Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle son videomdan sonra şöyle bir yanlış anlaşılma olmuş. İşte Almanya videoları çekiyordu. Almanya'dan da kesin dönüş kararı aldığına göre hani artık video gelmeyecek. Böyle bir şey yok. Ben zaten bu kanalı açarken de yani Almanya ana konulu, temalı bir kanal olsun diye açmadım. Ama şöyle de bir şey oldu. Yani Almanya'da başıma gelenler başkalarının da başına gelmesin diye anlatmak istedim. Konu konuyu açtı sonra ve birazcık uzadı Almanya mevzusu. Ama bence iyi de oldu diye düşünüyorum. Çünkü hem çok fazla tepki aldım, yorum aldım. Hiç bu kadarını beklemiyordum gerçekten. Hem de yani insanlar da bazı gerçeklerin farkına varsınlar istiyordum. Bence iyi oldu. Evet, bu açıklamayı yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi şu kesin dönüş videomda hani böyle başıma başka olaylar da geldi falan diye böyle geçiştirdiğim olaylardan bir tanesini anlatacağım. Ondan sonra neyse bir şekilde ben Aralık'ta geldim ve çok şükür otel parasını onlar karşıladılar. Bir iki haftalık arkadaşlar bir otel buldular ve 2 hafta rezervasyon yaptılar. Neyse, nereden bulundu? Airbnb'den bulundu. Ondan sonra ya ben de gelmeme 2 gün mü 3 gün mü ne var Almanya'ya gelmeme. Dedim ki ya bir daha dedim şunun bir yorumlarına bakayım. Açtım, bir baktım, ah bir tane adam yorum yapmış. Demiş ki sakın gelmeyin, banyo, mutfak, tuvalet ortak. Dedim ki ne? Nasıl ya? Otele yazdım hemen. Dedim ki yahu yani hiç açıklamada falan böyle bir şey yazmıyor. Ben bir yorumda dedim denk geldim ve böyle yazıyor. Aa evet böyle falan. Yahu yani oda diye konuşurken oda falan diye bahsetmişiz. Tam okey anladık da yani. Hani otel diye geçiyorsun ve otel odası diye düşündüğünüzde banyonuzun tuvaletinizin içeride olması lazım değil mi? Yani hadi mutfak ortağı yine anlarım da. Orada bir de bir süre yaşayacağım ben yani. Bir gece falan da kalmayacağım ki. Zaten 2 haftalık bir parası ödenmiş. Bu arada dediler ki biz parayı geri vermiyoruz. İsterseniz tabii başka bir yere gidebilirsiniz. <laughs> Gerçekten mi? Aman tanrım, çok harika bir teklif, hiç aklımıza gelmemişti. Neyse dedim. İşte bana dediler ki zaten sizi geldiğinizde yani otel boş olacak falan.
Ya ben
Hani bir süre bir rezervasyon görünmüyor. Neyse zaten ne yapacaktım ki yani? Dünyanın da uçak parasını vermişim o kargoyla. 50 kiloya yakın şeyim valizimle yani bir de kışın tabii Almanya'ya gitmek yani o soğuk olduğu için 50 kilo valizimle bütün hayatımı valizlere <laughs> toplamışım, sıkıştırmışım. Almanya'ya göç ediyorum diye böyle dünya kadar uçak parası vererek gelmişim. Dedim ki tamam gideyim hadi neyse. 2 hafta gerçekten hiç sorunsuz. Çünkü hiç kimse yoktu benden başka.
Sorunsuz geçti zaman. Bu arada bir saniye, sorunsuz derken şöyle bir şey oldu. Bir gün cumartesiydi galiba, ben yatıyorum. Birden böyle yani kapımın kolunun şöyle zorlanmasıyla uyandım. Tamam mı? Ben şok tabii. O arada da işte böyle matkap sesleri duyuyorum, bir sesler, bir şeyler, böyle bir kalabalık bir şeyler var falan. Ondan sonra ya korktum yani, anlatabiliyor muyum? Yani ne oluyor falan. Yani dışarı çıkıp kapıyı açıp ne oluyor falan diye bakmaya korktum. Ondan sonra hemen bunlara yazdım ben. Dedim ki ya hayırdır dedim, ne oluyor şu an yani? Neymiş, çalışanlarına seminer veriyorlarmış. Allah'ım yarabbim, gören de yani şey falan zanneder. 5 yıldızlı o lüks şey otellerden falan zanneder yani. Seminer veriyorlarmış. Böyle düdük kadar bir tane salon gibi bir yer var. Madem dedim <laughs> çalışanlarınıza seminer veriyorsunuz, kapıyı tıklamadan da bir odaya dalmamaları gerektiğini de yani anlatın. Ben yalnızım diye belki odamın kapısını kilitlemedim. Yani ki hep kilitledim, o ayrı, ama unutmuş da olabilirim. Bu olayı çok normal bir olaymış gibi böyle geçiştirdiler bilmem ne. Ondan sonra başka böyle bir sürü hani saçma sapan şeyler oldu. Temizlik konusunda hiç girmiyorum. Banyoyu ben baştan kendim temizledim. Mutfağı da kendim temizledim. Allah'tan bulaşık makinesi, çamaşır makinesi falan vardı da. Odamı da kendim temizledim. Sonra arkadaşlar bir gün yine bir hafta sonuydu galiba. Ben işte bu lobi gibi ortak yani salonda oturuyorum. Bu iki işletmeci de var. Bu arada bunlar da Türkler arkadaşlar. Bilmiyorum <laughs> şaşırdınız mı? Bir kadın bir adam. Ondan sonra oturuyorlar falan. Birisi geldi böyle. Böyle patlak çatlak bavullu. Hani <laughs> bizim Türkiye'ye böyle sınırdan hani böyle atlayarak sırt çantasıyla falan gelen, Afganistan'dan, Pakistan'dan falan gelen böyle mülteciler var ya. Aynı o model bir arkadaş. Adamla konuşuyorlar. Ben de şöyle düşündüm herhalde. Bir dedim teknik bir iş, bir şey için hani bir şekilde buraya göç etmiş ya da iltica etmiş falan hani bir kişi herhalde bu. Bir iş falan verecekler. Yani herhalde dedim. Çalışan yani. Bu arada böyle bir İngilizce konuşuyorlar hani bir yarım yamalak İngilizce. Ben de böyle az çok anlıyorum. Erkek kardeşim de gelecek falan. Allah Allah dedim. Neyse. Umursamadım. Mesela bu arkadaş aldı pırtık bavulunu çıktı. Sonra ben bu işletmecilere dedim ki pardon dedim, bir şey soracağım. Bu arkadaş acaba ne için geldi buraya? Buraya dedi otel misafiri olacak. Dedim ne? Misafir mi? Pardon da dedim yani sizin otelinizde şu an hani hem de hiçbir güvenlik bulunmayan otelinizde dedim şu an tek başına bir kadın kalırken, bu arada geceleri falan kimse yok yani güvenlik namına hiçbir şey yok. Tek başına bir kadın kalırken siz dedim hani bu tarz bir arkadaşı acaba dedim almasanız mı? Bir de dedim erkek kardeşiyle beraber gelecekmiş. Yani biraz seçici mi olsanız acaba dedim. Hani siz de Türksünüz, bizim şeyleri bilirsiniz biraz yani. Biz öyle çok rahat geniş tipler değilizdir. Ondan sonra işte olur mu işte biz müşteri ayırmak gibi bir şeyimiz yok bizim, insan ayırmak bilmem. Lafı böyle başka taraflara falan getirir. Eğer dedi başınıza bir şey gelirse hemen bizi arayın.
Dedim ki başıma bir şey gelirse benim seni arayıp aramamam hiçbir şey ifade etmiyor. Acayip sinirlendim. Girdim odama falan. Ondan sonra uyuyamadım zaten arkadaşlar. Zaten kapımın önünde zırt pırt. Geceleri böyle nargile kafe midir ne halttır böyle saçma sapan bir dükkan var. O her gece kapımın önünde kavga çıkıyor. Birbirlerinin kafasında şişe kırıyorlar. Polis geliyor, bir şeyler oluyor falan filan. Nasıl da arkadaş bunları içeri almıyorlar mı? Hani Almanların şeyine işte ne bileyim ben bu ceza sistemine bilmem nesine falan hani şey yapıyoruz ya güya. Güveniyoruz falan ya. Her akşam ya. Ya bir ara böyle peş peşe peş peşe artık böyle bir de şöyle söyleyeyim yani yere kadar cam olan böyle bir bina düşünün. Hemen girişin üstündeyim ve hemen benim penceremin önünde kıyametler kopuyor yani. Ben korkudan pencereden falan bakamıyorum. Hani ne oluyor, kim bunlar falan deme. Sadece duyduğum bir anlamadığım dil, hiç hayatımda duymadığım bir dil. Türkçeleri anlıyorum. Bir de Arapça işte hani. İnanılmaz kavgalar, adam kesiyorlar falan zannettim bir keresinde mesela. Öyle bir naralar yani böyle felaket. Zaten tırsıyorum. Bir de aynı böyle böyle tiplerle aynı otelde kaldığımı düşünün. Bu arada da biz maalesef 2 hafta daha uzatmıştık. Ev bulunamadığı için. O otelde kalışımı 2 hafta daha uzatmıştık. Ve ben bu insanlarla en az 2 hafta daha beraber. Neyse. Bu iki kardeş geldi. Ben tabii başta yani <laughs> tedirginim ve hani böyle ortalarda fazla görünmek istemiyorum falan. Ama mecbur yani sonuçta tuvalete çıkacağım, banyoya çıkacağım. Ya düşünsenize arkadaşlar yani Allah aşkına ben kendi evimde bile hani ebeveyn banyolu odayı kapmış bir insanım yani. Kendi temizliğimi kendim yapan falan bir insanım yani. Hani <laughs> ailemin evinde bile yani bu şekilde yaşayan birisiyim. El alemin herifiyle. Bu arada şey de fark etmezdi aslında. Yani oralıymış, buralıymış yani Alman da olsa fark etmez yani. İnsanlar pisler ya, anlatabiliyor muyum yani? Temizlik anlayışı maalesef çok zayıf yani. Ondan sonra bunlar geldiler. Ben işte çok tek tük çıkıyorum. Onlar böyle yok yani seslerini duyuyorum, dışarı çıktıktan sonra çıkıyorum falan. Yani böyle bir saçma sapan bir kapalı cezaevi gibi bir hayat yaşamaya başladım. Bir gün artık denk geldim mutfakta. Yok adın nedir? İşte kaç yaşındasın? Nereden geldin? Çalışıyor musun falan. Neyse hadi verdim cevap yani. Dedim sen çalışıyor musun? Ondan sonra dedi ki yo. Ah. Bunlar bana dediler ki bu arada bu işletmeciler. Aa siz hiç merak etmeyin. Onlar zaten akşam çıkacaklar, sabah gelecekler. Siz de zaten sabah çıkıp akşam geliyorsunuz. Hiç birbirinize karşılaşmadan rahat rahat. Adam demesin mi? Yo bizim işimiz yok, işsiziz diye. Ya işsiz güçsüz adamı Allah'ın dağından hakikaten yani gelmiş adamı. Irak'tan gelmişler bu arada, Iraklılarmış.
Ondan sonra sen getiriyorsun tek başına kalan otel bir kadın otelinde kalıyor ve getiriyorsun onun dibine, burnunun dibine bu herifleri koyuyorsun. Neyse ben biraz hani set çektim. Şeylik olmasın diye. Çünkü böyle yani fazla böyle bir samimi olmaya çalışma havası vardı arkadaşım. Dedim ki banyoyu dedim ortak kullanıyoruz, lütfen temiz bırakın. Ki ben onlar çıktıktan sonra aklınıza gelebilecek her türlü temizlik malzemesiyle temizledim yani banyoyu. Lütfen dedim mutfağı da temiz bırakın. Bir de dedim devamlı böyle noodle yapıyorlar arkadaşlar. Böyle hazır bir noodle çeşidi. Ben hiç yemedim, bilmiyorum. İğrenç kokusu olan bir çeşidi var. Devamlı ondan yiyorlar. Sosis yapıyorlar, noodle yiyorlar. Afiyet olsun, bir şey demiyorum ama berbat kokuyor. Dedim ki lütfen şeyin camını açın. Mutfağın camını açın yemeğinizi yapıp bitirdikten sonra. Ondan sonra neyse işte ben 2 hafta arkadaşlar böyle hani kaça kaça falan, yani mümkün olduğunca denk gelmemeye çalışarak. Ama maalesef yani benim kapım açılıyor arkadaşlar. Benim odamın kapısı açıldığı anda bu büyük olan, özellikle küçük olan kardeş o kadar yani şey değildi de bu büyük olan kardeş ne hikmetse ya benim orada işte tuvalet, banyo, mutfak hepsi benim odanın tarafındaydı. Böyle şey gibi yavru ördek gibi böyle peşimden gelip duruyor, tamam mı? Mutfağa gidiyorum, dibimde bitiyor. İşte atıyorum banyoya gidiyorum, çamaşır yıkayacağım, dibimde bitiyor. İşte sorular soruyor, bir şeyler yapıyor falan filan. Bir şey artık bu hani bir kahve içelime falan geldi, dedim almayayım teşekkürler. Ondan sonra neyse <laughs> böyle bir 2 haftam falan geçti arkadaşlar. Sonrasında neyse ki bir şekilde bir ev ayarlandı. Dağ başı mağ başı bir ev ayarlandı. Bu benim adresimi falan da sordu bu arada. Nereye taşınıyorsun bilmem ne. Yani <laughs> utanmasa gelelim yanına falan diyecek yani. O kadar ki o kadar yüz vermememe rağmen. Bu arada arkadaşlar ben böyle o herkes bana aşık falan filan diye böyle dolaşan salak da değilim yani. Ama yani rahatsız oldum ya ve bence bu çok normal yani. Çünkü o hissiyatı alırsınız insanlardan, anlatabiliyor muyum? Yani kendi halinde, kendi işinde olan bir insan beni rahatsız etmezdi ki arada mesela aileler falan geldiler, ettiler. Bir işte bir çift galiba geldi gitti, arada böyle bir şey oldu. Kısa bir iki günlük böyle kalanlar falan oldu. Ya hiç umurumda olmadı yani. Sadece temizlik konusunda uyardım. Yani lütfen banyoyu temiz bırakın yani Allah aşkına. Ondan sonra onun haricinde insanlarla sorun yaşamadım. Ama bu yani böyle defalarca çay içelim, boş zamanın var mı? İşten çıkınca neden odanda oturuyor? İşten gelince neden odanda oturuyorsun falan filan. Sana ne ya? Allah'ım o günler bana nasıl geçmedi? Nasıl geçmedi? Yani size anlatamam yani gerçekten. O evi ilk temizlemeye gittiğimde hani eve okey oldu da ilk temizlemeye gittiğimde <laughs> yani böyle hakikaten Ay, şükürler olsun, şükürler olsun diye diye hiç dağ başı mağ başı yok 3 vasıtayla 3 otobüsle gideceğim, 3 otobüsle döneceğim falan filan diye hiç düşünmeden hakikaten Allah'ım sana şükürler olsun dedim. Yani en azından kapımı kapatacağım ki <laughs> orada da başka şeyler, sıkıntılar vardı ama yine ev sahiplerim falan iyiydi çok şükür gerçekten. Onlardan Allah razı olsun. Onlar da Türktü ama gerçekten bence ikisi de iyi insanlardı yani karı koca. <laughs> Fakat onun haricinde yani gerçekten evde de internet sorunu yaşadım. Onu da ayrı bir videoda anlatırım. Çünkü şu an bu video yine çok uzun oldu arkadaşlar. Hah, neyse yani yine bir ders almanız açısından, dikkat etmeniz şeyler açısından bunu anlatmak istedim size arkadaşlar. Airbnb ev ya da otel motel işte hostel, misafir evi her ne haltsa affedersiniz. O tutulurken lütfen çok dikkatli bir şekilde yorumları okuyun. Mutlaka sorun. Banyosu, tuvaleti ayrı mı? Mutfak gerçekten mutfak yine bir derece ama banyo, tuvalet benim odamda var mı falan. Yani resimlere falan şeylere aldanmayın. Yazılan açıklamalar böyle çok çelişkili olabiliyor. Yani çok daha doğrusu çelişkiliden ziyade açıklayıcı olmayabiliyor veya yanıltıcı olabiliyor. Bunlara çok dikkat edin. Mutlaka sorup soruşturun. Hani aman ucuz olsun idare ederim. Bakın edilmiyor. Yani o zaman size geçmiyor. Ev bulurum diyorsunuz, ev bulunmuyor. Bekle babam bekle. O sıkıntıyla yani ben o geçirdiğim geceleri size anlatamam yani. O böyle kapımı, oda kapımı kilitliyorum falan ama yani o adamlar geldikten sonra da gelmeden önce de gerçekten o huzursuzluğu size anlatamam yani. Ben rahat değildim açıkçası. O şehri ben beğenmedim. Yani şehrin merkezini hiç beğenmedim. Şehrin merkezi popülasyon çok kötüydü gerçekten. O yüzden çok dikkatli olun. Böyle şeyleri es geçmeyin. Önemli değil ama ne olacak demeyin. Çok can sıkıcı olabiliyor. Bu konu şimdilik bu kadar. Ev konusunu da anlatacağım.